Şimdi evin internet ağına bağlanıyoruz abi. Ya bu arada dün gece için sana çok teşekkür ederim. Sayende ölüm tehlikesi olmadan Peri ile buluşabildim.
Eyvallah.
Yani büyük fedakarlık yaptın. Nazlı ablayla üç saat geçirebilecek başka bir ölümlü tanımıyorum.
Şimdi ne kadar sürer böyle?
Ha, şimdi abi ikinizin modemler aynı. Ben kendi laptopumdan ortak ağ bağlantısına bağlandığım anda...
Şimdi boş ver, boş ver onları. Hani biz ortak ağ kullanıyoruz ya. Karşıdaki kişi bilgisayarına girdiğimizi görebilir mi?
Abi sen de beni ne sandın ya? Dışarıdan o kadar acemi mi görünüyorum?
Güzel.
Tut sana değil onlar. Kendine yenisini yaparsın. Çok canım çekti. Vallahi bir yerlerim şişer.
Ya malzemeler burada işte. Yaparsın kendine. Hem Can'a hazırladım ben bunları, beni bekliyor.
Daha kaç saat oldu görüşeli? Hı? Gözünün çapağını silmeden ne diye dibimize geliyor?
Ya sanki ben çağırdım ablaya. Savaş abiyle bir işlerim ne varmış?
Savaş ve Can. Ne işi olur ki onların?
Ne bileyim ben, format mormat bir şeyler diyorlardı. Ya bize ne?
Ay, sen zahmet etme fındık prenses. Ben götürürüm.
Online oldu.
Bu ne kadar sürer?
Yani bağlantı hızına bağlı. Şimdiye kadar da bir aksilik olmadı. Böyle devam ederse bir beş on dakikası var.
Güzel. Güzel.
Bir dakika kaldı.
Bir kere de haklı çıkmayayım ya. Benden saklayıp şu bebeği anlattığın ne olabilir acaba?
Siz o kadar yakın mıydınız ya?
Çekil. O video mu bu? Haluk kişisinin bilgisayarı mı? Neyin peşindesin sen?
Ben de neyle karşılaşacağım bilmiyorum.
Beraber öğreniriz o zaman. Hadi sen de işin bittiyse uza. Bundan sonrası bende.
Emin misin?
Bilgisayara girmişsin işte. Senin işin bu kadardı hadi. Bakalım bilgisayarında neler varmış Haluk kişisi.
Nazlı, olay amacından sapmıyor mu?
Bir saniye. Bir bakıp çıkacağım hemen.
Baksana, bir numarayla beş aydır sürekli görüntülü konuşmuş. Nickname Kelebek. Çok manidar geldi. Mesaja bak altındaki. Parayı yolladım. Beş aydır sürekli kime para yolluyorsun acaba? Ne işler karıştırıyorsun sen Haluk kişisi?
Bu Melisa olabilir mi sence?
Sence bu gizemli kızımız hangi parayla İstanbul'dan uzadı sence? Hı? Kolyesi Haluk kişisinin teknesinden çıkıyor. Son görüntüleri de burada. Bak kıllanmıyorum deme bana. Ya alınmıyorsun değil mi?
Neden? He? Neden?
Bunu öğrenmenin tek yolu var. Arar görürüz.
Hayır hayır. Arama sakın.
Ya yüzleşmek istemiyor musun sen?
İstemiyorum. Şu, şu an istemiyorum.
Ya delirdin mi sen Savaş? Bu anı yaşayabilmek için nefes alıp vermiyor musun sen? İyi böyle duracaksak ben gidiyorum.
Çıkarken bağlantıyı da kessene.
Çok güzel. Bu kadar uğraşıp her şeyi öğreneceğimiz sırada kaç.
Ne yapayım? He? Ne diyeyim? Hadi diyelim Melisa çıktı. Ne diyeceğim?
Ne bileyim ben, doğaçlama yap. Küfret. İçinden ne geliyorsa söyle.
Bilmiyorum.
Bak. Sen burada sadece insanlardan saklanmıyorsun. Gerçeklerden de saklanıyorsun Savaş. Yüzleşmeye cesaretin yok.
Ne yaşadığımı bilmiyorsun.
Savaş. Bak hepimiz bir şeyler yaşıyoruz. Düşüyoruz, kalkıyoruz. Bir sen misin yani canı yanan? Önemli olan yeniden ayağa kalkabilmek. O da gerçeklere tutunarak olur. Kendini kandırarak değil. İstersen yalnız bırakayım seni ha?
Yok kal. İyi böyle.
Açıldı. Rahat ol, tamam mı? Ne istiyorsan tane tane hepsini söyle.
Haluk Bey? Haluk Bey, siz misiniz? Kimsiniz siz? Niye aradınız beni?
Cevap verin. Kimsiniz? Cevap verin.
Nazlı, iyi misin?
Cevap versenize. Kimsiniz kardeşim? Niye aradınız beni?
Baba.
Gözyaşım içine aksa kim bilebilir sendeki sırları. Bir insan güneş gözyaşım içine aksa kim bilebilir sendeki sırları. Bir insan güneşe baksa. Bir yanına.